Hazreti Musa döneminde yaşamış ve peygamber olması kuvvetle muhtemel, hikmet ve ilim sahibi bir şahsiyet. Kur'an-ı Kerim'de Hızır Aleyhisselam'ın isminden açıkça bahsedilmez. Ancak Kehf suresinin 60-82. ayetlerinde yer alan Hz. Musa ile ilgili kıssadan, katımızdan kendisine bir rahmet verdiğimiz ve kendisine ilim öğrettiğimiz kullarımızdan bir kul diye sözü edilen şahsın Hazreti Hızır olduğu anlaşılmaktadır. Çünkü bizzat Peygamber Efendimiz'den gelen sahih hadislerde bu şahsın Hızır olduğu açıkça belirtilmiştir. Rivayetlere göre bir gün Hz. Musa İsrailoğulları arasında vaaz ederken ona kendisinden daha hikmet ve ilim sahibi kimsenin olup olmadığı sorulmuştu. Hz. Musa, hayır yoktur diye cevap verince Cenab-ı Hak bir vahiy ile Hz. Musa'ya Mecme'ul Bahreyn'de iki denizin kavuşum yerinde kullarından salih bir kul olan El Hızır'ın kendisinden daha alim olduğunu bildirdi. Bunun üzerine Hz. Musa hizmetinde bulunan genç bir delikanlıyla Hızır'ı bulmak üzere uzun bir yolculuğa çıktı. İkisi iki denizin birleştiği yere ulaşınca yolculukta yemek üzere azık olarak yanlarına aldıkları balıklarını unutmuşlardı ve balık bir delikten kayıp denizi boylamıştı. Hz. Musa oradan bir süre uzaklaştıktan sonra yemek için delikanlıdan balığı çıkarmasını istediği zaman balığın denize dalıp kaybolduğunu fark ettiler. Hz. Musa'nın Hızır'ı bulmasının alameti bu balığın kaybolması olduğundan derhal oraya geri döndüler ve orada Hızır Aleyhisselam'ı buldular. Bundan sonra Hz. Musa'nın Hızır'la Kehf suresi 66-82. ayetlerinde anlatılan yolculuğu başladı. Hz. Musa'nın yolculuğunda azık olarak taşıdığı balığın Mecme'ul Bahreyn'de denize dalıp kaybolması, bazı rivayetlerde ve çeşitli İslam milletlerinin folkloründe, bu arada Türk folkloründe de bu suyun ab-ı hayat olduğu, ölüleri bile canlandıran, içenleri ölümsüzleştiren bir hayat iksiri olduğu şeklinde izah olunmuş, burada balığın canlanıp denize dalması meselesinde bir peygamberin hayatının ve Cenab-ı Hakk'ın kudretinin söz konusu olduğu unutulmuştur. Buna bağlı olarak Mecmeul Bahreyn bölgesinde yaşayan birisi olarak Hızır Aleyhisselam'a da ölümsüzlük isnat edilmiş ve kendisine beşerüstü güçler ve yetkiler verilmiştir. Hızır Aleyhisselam'a verilen ilmin mahiyetini anlayabilmek için Musa Aleyhisselam'la olan yolculuğunu Kur'an-ı Kerim kısaca şöyle anlatır.
Hızır aleyhisselam yolculukta karşılaşacakları olaylara Musa peygamberin sabredemeyeceğini kendisine hatırlatıp ondan sabır için söz almıştır. Önce deniz sahilinde yolculuk için bir gemiye binmişlerdi. Hızır aleyhisselam bir baltayla gemiyi delince kaptan tamir için geri dönmek zorunda kalmıştır. Musa aleyhisselam sabredemeyip şöyle der: Gemiyi yolcularını boğmak için mi deldin? Doğrusu çok kötü bir iş yaptın. Yolculuğun sonunda ilk bakışta görünmeyen ve perde arkası bilgi niteliğindeki sebebi Hızır aleyhisselam şöyle belirtir. O deldiğim gemi denizde çalışan birkaç yoksulundu. Onu kusurlu yapmak istedim. Çünkü gemi yolculuğa devam ederse ileride her sağlam gemiye el koyan bir kral vardır. Yolculuk sırasında diğer çocuklarla oynamakta olan bir çocuğu öldürdü. Musa aleyhisselam kısas olmadan masum bir cana nasıl kıyarsın? Doğrusu çok kötü bir iş yaptın dedi. Küçük çocuğun bu erken yaşta vefat ettirilme sebebi Hızır tarafından şöyle açıklandı. Öldürdüğüm erkek çocuğa gelince onun anne ve babası mümin kimselerdi. İleride onları isyan ve inkara sürüklemesinden korktuk. İstedik ki Rableri bu ölen çocuk yerine kendilerine ondan daha temiz ve daha merhametli birini versin. Burada Cenab-ı Hakk'ın anne babanın hayırlı kimseler olması sebebiyle ileride kendini üzecek, büyük sıkıntılara sokacak bir çocuğu erken yaşta vefat ettirip onun yerine daha hayırlı bir evladın verilmesinin gerçekte olan o aile için hayır olduğuna işaret ediliyor. Yolculuğun üçüncü merhalesi Kur'an'da şöyle anlatılır. Musa ve Salih kul yollarına devam ettiler. Sonunda bir köye varıp halkın yiyeceğinden istediler. Halk ise onları misafir etmek istemedi. Musa ve Salih kul orada yıkılmak üzere olan bir duvar gördüler. Salih kul hemen onu doğrultuverdi. Bunun üzerine Musa, "İsteseydin buna karşılık bir ücret alırdın." Salih kul şöyle dedi: İşte bu seninle benim aramızın ayrılması demektir. Sabredemediğin şeylerin iç yüzünü sana anlatacağım. Evi ücretsiz tamir ettirmesini Salih kul şöyle açıklar. Bu ev şehirde iki yetim çocuğundu. Duvarın altında kendilerine ait bir hazine vardı. Bunların babaları salih bir kimseydi. Rabbin onların rüştlerine erip hazinelerini bizzat kendilerinin çıkarmalarını istedi. Bu Rabbinden bir rahmettir. Ben bunları kendiliğimden değil, Allah'ın emriyle yaptım. İşte sabredemediğin şeylerin iç yüzü budur.
Bu hikmetlerle dolu yolculuktan insanların günlük hayatta karşılaştıkları bir takım olayların, bazen büyük felaketlerin bir görünen yüzünün bir de asıl perde arkasının bulunduğu anlaşılmaktadır. Bazen şer olarak görülen olayların arkasından büyük hayırların ortaya çıktığı görülmektedir. Ayeti kerimelerde şöyle buyrulur: Hoşunuza gitmediği halde savaşmak size farz kılındı. Belki de hoşumuza gitmeyen bir şey sizin için daha hayırlıdır. Belki hoşunuza giden bir şey de sizin için daha kötüdür. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Eğer karılarınızdan hoşlanmıyorsanız olabilir ki hoşunuza gitmeyen bir şey de Allah sizin için çok hayır takdir etmiştir. Resulullah Hızır Aleyhisselam'ın ilmiyle ilgili olarak gemi yolculuğu sırasındaki bir konuşmayı şu şekilde nakleder. Bir serçe denizden gagasıyla su alıp gemiye konmuştu. Hızır Aleyhisselam bunu Musa'ya göstererek şöyle dedi: Allah'ın ilmi yanında benim ve senin ilmin şu serçenin denizden eksilttiği su kadar bir şeydir. Hızır Aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de doğrudan ismi zikredilmese de, Kehf suresinde Musa ile olan buluşması anlatılan ve pek çok hadis ve İslam geleneğinde özel bir konuma sahip olan bir kişidir. İslam kaynaklarına göre Hızır özel bir ilim ve hikmet sahibi olup Allah'ın lütfuyla yaşamaya devam eden, zor durumda olanlara yardım eden bir figür olarak kabul edilir. Hz. Muhammed'le Hızır'ın bir araya gelip gelmediği konusundaki rivayetler farklılık göstermektedir. Ancak tasavvufi ve manevi kaynaklarda Hızır'ın Peygamber Efendimiz'den belirli taleplerde bulunduğu anlatılmaktadır. Hızır Aleyhisselam'ın Hz. Muhammed'den ne istediğini ve buluşmanın manevi anlamlarını inceleyelim. Hızır Aleyhisselam'ın kim olduğu konusunda çeşitli görüşler vardır. Çoğu kaynakta peygamber mi, veli mi olduğu tartışmaya açık bir konudur. Kehf suresinde anlatılan Musa ile olan yolculuğu onun derin bir ilim ve hikmete sahip olduğunu gösterir. İslam geleneğinde Hızır, ölümsüzlük nasip edilmiş bir zat olarak kabul edilir ve zor durumda olanlara yardıma koşar. Hızır'ın Muhammed'le görüştüğüne dair rivayetler bulunmaktadır. Bu rivayetlerde Hızır'ın Peygamber Efendimiz'den bazı manevi hakikatleri öğrenmek ve bazı taleplerde bulunmak için geldiği anlatılır. Hızır'ın Hz. Muhammed'den talepleri şu önemli hususları içermektedir. Allah'a tam tevekkül.
Hızır, Peygamber Efendimiz'den tevekkül konusunda daha derin bir ilim talep etmiştir. Zira Hızır Aleyhisselam Allah'ın iradesine tam teslimiyetin en büyük hikmet olduğunu vurgulamıştır. Sabır ve hikmet. Hz. Musa ile olan kıssasından da bilindiği üzere Hızır Aleyhisselam sabrın hakikate ulaşmaktaki önemini vurgular. Hz. Peygamber'e de sabrın önemi konusunda bir ders niteliğinde konuşmalar yaptığı rivayet edilir. Ümmetin salih amellere teşvik edilmesi. Hızır Aleyhisselam, Peygamber Efendimiz'den ümmetin iyi amellere teşvik edilmesini istemiştir. Gizli ilimler. Tasavvufi kaynaklarda Hızır'ın Hz. Muhammed'den gizli ilimlerin bir kısmının açıklamasını istediği belirtilir. Hızır Aleyhisselam'ın Hz. Muhammed'le görüşmesine dair rivayetler manevi ve tasavvufi boyutta yoğunlaşmaktadır. Hızır'ın Peygamber Efendimiz'den tevekkül, sabır, salih ameller ve gizli ilimler konusunda öğrenmek istemesi, İslam'ın derin manevi boyutunu da ortaya koymaktadır. Bu hikaye ve rivayetler, İslam dünyasında Hızır Aleyhisselam'la ilgili inancı daha da pekinleştirmiş ve ona olan ilgiyi artırmıştır. Hızır Aleyhisselam'ın ölüp ölmediği konusuysa İslam alimleri arasında tartışmalıdır. Bu konuda farklı görüşler bulunmaktadır. Tasavvufi ve halk inanışına göre Hızır Aleyhisselam hala hayattadır. Bu görüş onun dirilik suyu, ab-ı hayat içtiği ve Allah'ın izniyle kıyamete kadar yaşayacağı inancına dayanır. Hızır Aleyhisselam'ın zor durumda olan insanlara yardım ettiği ve özellikle veli zatlara göründüğü rivayet edilir. Delil olarak gösterilen bazı hadis ve rivayetler şunlardır. İbn Hacer el-Askalani, Hızır'ın kıyamete kadar yaşayacağına dair rivayetler aktarmıştır. İmam Nevevi, Hızır'ın yaşadığına dair güçlü deliller bulunduğunu söylemiştir. Bazı evliyaların Hızır Aleyhisselam'ı gördüğünü bildiren anlatımlar bulunmaktadır. Bazı alimlerse Hızır'ın vefat ettiğini düşünmektedir. Bu görüşe göre Kur'an-ı Kerim'de her insanın ölümü tadacağı bildirilmiştir. Ankebut 57. Peygamber Efendimizin vefat ettiğini ve kimsenin sonsuz yaşamadığını söyleyen hadisler vardır. İbn Teymiye, İbn Kesir ve İmam Kurtubi Hızır'ın öldüğünü savunan alimlerdir. Hızır Aleyhisselam'ın hayatta olup olmadığı kesin olarak bilinmemektedir. Ancak İslam geleneğinde onun Allah'ın izniyle kıyamete kadar yaşayacağına ve ihtiyaç sahiplerine yardım ettiğine dair güçlü bir inanç bulunmaktadır. Kesin bilgi ise ancak Allah'ın ilmindedir. Peki ya sizler? Sizler için Hazreti Hızır Aleyhisselam hala hayatta mıdır yoksa ölmüş olabilir mi? Durdurulamayan yangınların, depremlerin, yanardağ patlaması ihtimalinin sebepleri acaba bu olabilir mi? Hiç düşündünüz mü?